Merhaba, bugün çocuğumuz bizi cinsel ilişki esnasında gördüğünde ne yapmalıyız, nasıl bir tepki vermeliyiz bundan konuşacağız. Evlilikte çocuğun doğmasıyla birlikte cinsel anlamda karı koca ilişkisi anne baba ilişkisine dönüşmeye başlayabilir. Ebeveynlerin en çok dikkat ettiği ve çekindiği konulardan biri çocuklarının onları cinsel ilişki esnasında görmesi veya yakalamasıdır. Bu nedenle çiftler çocuk dünyaya geldikten sonra cinsel hayatlarını eskisi gibi özgürce devam ettiremezler. Çünkü ev küçük olabilir, odalar birbirine çok yakın olabilir, anne baba çocuk ile aynı yatağı ve aynı odayı paylaşmak zorunda kalabilir. Bu gibi durumlarda doğal olarak anne babanın cinsel hayatlarını daha kısıtlı bir hale getirebilir. Çocuğun bizi cinsel ilişki sırasında görmesi herkesin başına gelebilen bir durumdur. İki taraf için de çok zordur fakat çocuk için durum birazcık daha farklıdır. Çünkü bu durum çocukta travmaya sebep olabilir. Şimdi diyelim ki anne ve baba yatak odasında cinsel birleşim yaşıyor. Bu noktada çocuk bir anda odaya girdi ve o görüntüleri gördü. Ne yapacağız? Anne baba olarak ilk tepkimiz ne olmalı? İlk olarak toparlanıp panik havası yaratmadan çocuğu dinlemek. Çocuğun cinsel ilişkinin ne kadarını ve nasıl gördüğünü anlamaya çalışmak. Bunun sonucunda da çocuğun yaşını ve zeka gelişimini dikkate alarak ona uygun bir dille her şeyi açıklamaya çalışmak olacaktır. Bu konuyu görmezden gelmek, onunla konuşmak yerine susmak ve unutulmasını beklemek çocuğa yapabileceğimiz en büyük kötülüklerden biri olacaktır. Eğer çocuk üç yaşından küçükse tepkilerini anlayamayabiliriz. Onu bize yansıtamayabilir ya da ne gördüğünü henüz anlamlandıramamış olabilir, anlamamış olabilir. Fakat çocuğun yaşı daha büyükse mutlaka ona bir açıklama yapmamız gerekmektedir. Bu durum gerçekten ebeveynler için ve çocuklar için hassas, önemli bir konu olduğu için size burada birkaç öneride bulunmak istiyorum. Çocuklarda üç yaşından sonra cinsel anlamda merak başlar ve bu çok doğaldır. Ebeveyn olarak bu sorularla karşılaştığımız zaman çocuğun seviyesine uygun ve doğru bir şekilde ona cevaplar vermeliyiz. Onu geçiştirmek asla bu konuda tercih etmememiz gereken bir davranış olacaktır. Eğer çocuğu geçiştirirsek bu durum çocuğun sağlıklı bir cinsel yaklaşım geliştirmesine engel olacaktır. Bir diğer önerim ise çocuklarımızı bir yaşından sonra bizimle aynı yatakta yatırmamaya dikkat edelim. Hatta imkanımız varsa ayrı bir oda bizim için çok daha iyi olacaktır. Çocuğumuza çok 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 küçük yaşlardan itibaren odanın sınırını ve odanın bir mahremiyet alanı olduğunu öğretelim ve bunu davranışlarımızla gösterelim ki ona rol model olabilelim. Öncelikle bizler ebeveynler olarak Küçük yaşlardan itibaren çocukların odasına kapıyı tıklamadan girmeyelim ki çocuk da orasının onun özel mahremiyet alanı olduğunu anlasın. Çocuğunuz sizi yakaladığında korkabilir, şok yaşayabilir, durgunlaşabilir ve içine kapanabilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınız zaman bir uzmandan yardım almak sizin için faydalı olacaktır. Çünkü biliyor musunuz, yetişkinlikte yaşanan birçok cinsel sorunun temelinde yatan şey çocukken e, anne babayı cinsel birleşim sırasında görmek olabilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımız zaman çocukta hasarı en az seviyede tutabilmek için onunla aslında daha önceden konuşmamız gereklidir. Ona mahremiyet ve cinsel eğitimi ilk yıllarda vermiş olmamız gereklidir. Ben bazen ebeveynlerle böyle konuştuğum zaman şöyle tepkiler alıyorum. Ne diyorsunuz? Ayıp, yasak olur mu öyle şey? Çocuğun aklına bir de bunu mu sokalım? Tarzında tepkiler verebiliyorsunuz. Ama aksine eğer çocuğa küçük yaşlarda cinsel eğitim verirseniz o zaman o neyin doğru ya da neyin yanlış olduğunu anlayacak. Bir de ebeveyn olarak en çok hataya düştüğümüz konulardan bir tanesi çocukla böyle şeyler konuşulur mu? Ben onun annesiyim, ben onun babasıyım. Böyle şeyleri konuşursak ileride neler gelir karşıma, benimle neler konuşur gibi tepkiler verebiliyorsunuz. Şunu unutmayalım ki çocuğa cinsel eğitim vermek, çocuğa mahremiyeti öğretmek demek değildir ki e, onunla seks konuşmak. Çocukla seks konuşmak ve ona cinsel eğitim vermek tamamen farklı şeylerdir. Bunlar çok ayrı kavramlardır. O yüzden e, çocuklarımızın iyiliği için, sağlıklı bir cinsel kimliğe, cinselliğe sahip olabilmesi için e, küçük yaşlarda bunları açıklamaktan kaçınmayalım. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa, e, videoyu izleyip yanıt bulamadığınız şeyler varsa, eğer hala aklınıza bazı şeyler takılıyorsa videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.